Bu kere Alanya'dan merhaba sizlere. Bilenler bilir. Uzun yıllar öncesinde Alanya'ya taşıdık İstanbul'dan evimizi ve Alanya'ya yerleştik biz ailecek. O güne kadar aslında ben defalarca Alanya'ya geldim gittim. Alanya özel bir yer oldu benim için. bin dokuz yüz altmış üç ya da altmış dört yılında, hani bilemediğiniz bin dokuz yüz altmış beş yılında ilk defa geldim Alanya'ya ben. Ve ondan sonra gelişlerim gidişlerim çeşitli nedenlerle sürdü gitti. bin dokuz yüz seksen dokuz yılı Mayıs ayında yine Alanya'ya geldim. Ama bu sefer Barış'la. Ve Barış'la beraber Deretepe Türkiye'yi çektik yediden yetmiş yediye için. Barış Alanya'yı bir güzel anlattı. Sonra aradan yıllar yılları kovaladı ve bin dokuz yüz doksan dokuz yılında bilindiği gibi Barış gitti. Barış gitti ama Barış'ın izi hep sürdü. Anılarda da yaşadı, belleklerde de yaşadı ve hayatımızda da adını yaşattı Barış. Bu arada Alanya'da ilk defa Barış'ın adına bir yer açıldı. Türkiye'de ilk defa Barış adına bir yer Alanya'da açıldı daha doğrusu. Ve Alanya Belediyesi verdiği bir kararla şehrin tam da merkezinde Barış Manço ile yediden yetmiş yediye parkını açtı. O parkın açılışı aslında yeni yeni dostluklar da doğurdu. Ve bu dostlukların sonucu olarak da işte ben kalktım Alanya'ya geldim, yerleştim. Alanya Belediyesi'nin Barış'a olan hizmeti, Barış'a olan gönül birlikteliği aslında sürdü gitti. bin dokuz yüz doksan dokuz yılının Kasım'ı ya da Aralık ayında onların önerileriyle ve Lale Hanım'ın yani Lale Manço'nun kararıyla Beyhude Geçti Hayat adlı klibi çektik burada. Doğukan, Lale ve Batıkan geldiler buraya. Zaten Doğukan burada klip içinde babasının izini sürdü. Babasının gittiği, babasının Alanya'yı anlattığı her yerde çekimler yaptık. Ve bir taraftan Barış'la olan anılarımızı burada yaşarken bir taraftan da klibimizi çektik, tamamladık. Şimdi ben sizi O klibin hazırlanmasında büyük emeği olan Nazmi Uyar'la tanıştıracağım. Nazmi Uyar anlatacak bana, yani size o klibin hazırlanışını ve çekilişini. Sonra hep birlikte izleyeceğiz Beyhude Geçti Hayat. Alanya'nın eşsiz güzelliğine sırtımızı döndük. Kızılkule hemen aşağıda altımızda. Alanya'yı konuşacağız. Aslında Alanya'yı konuşmayacağız. Alanya'da Barış Manço adına yaptığımız işleri konuşacağız Nazmi Uyar'la. Nazmi Uyar, Alanya Belediyesi Park ve Bahçeler Müdürü ve bizim bir hayli eski dostumuz. Barış'ın gidişiyle başlayan yazık ki dostluk, arkadaşlık bu. Alanya benim için aslında hep çok özel bir yer oldu. Alanya'ya yanılmıyorsam eğer bin dokuz yüz altmış dört ya da bin dokuz yüz altmış beş yıllarında geldim ben. Ve e, benim geldiğim tarihte Alanya'nın nüfusu yaklaşık böyle üç bin kişi ya vardı ya yoktu. E, doğru dürüst otel de yoktu herhalde ki biz e, bizi e, köy evlerinde e, pansiyon olarak e, misafir etti Alanyalılar o tarihte.
Pansiyonlarda.
E, benim e, Alanya'ya ilk gelişim aslında o yıllarda oldu.
Sonra ikinci
Gelişim e, Barış'la beraber oldu. Deretepe Türkiye bölümü için çekmeye geldik. Alanya'yı çektik. Alanya'dan da e, Antalya'ya geçerken e, yol boyunca o günü değerlendirelim diye düşündük ve bir de klip sığdırdık. Alanya Manavgat arasına. Hangi klip derseniz Gülpembe. O meşhur o yani, yani kumsalda Barış yürür de böyle. Sonra oduncuların orada e, şarkısını okur Gülpembe'yi. Böyle bir e, maceramız da var. E, ama asıl önemlisi Barış gittikten sonra Alanya şunun için çok özel. E, Barış adına ilk defa burada bir yer açıldı. Barış Manço yediden yetmiş yediye Çocuk Parkı açtı Alanya Belediyesi burada. Ee, onun da aslında e, orada da başı çeken isim yine Nazmi Uyar olmuş. Ben park açılışında yoktum. Ama park açılışından hemen sonra bir de klip çekildi burada. Alanya Belediyesi'nin sponsorluğunda. E, o nedenle bizim e, Nazmi ile benim tanışıklığım oldu. E, buraya geldik. Çok kalabalık bir ekip olarak geldik. Yaklaşık otuz kişi vardı gazeteci olarak ve televizyoncu olarak. Fevkalade ağırlandık burada. Ama bütün o organizasyonu yapan, bizi ağırlayan yine de Nazmi kardeşimdi. Şimdi ben isterim ki Nazmi anlatsın aslında. Yani nasıl becerdi de o park açıldı, sonra nasıl bir organizasyon aklına geldi. Ee, o arada aslında biz ne tarafa gideceğimizi, ne yapacağımızı da pek bilemiyorduk. Barış'ın ilk gittiği zamanlar Lale ile beraber, Lale Manço ile beraber oturmuşlar ve klip için karar vermişler. Kalktık geldik buraya. Ama neyin nasıl olduğunu tam olarak bilmiyorum. Sadece buraya gelip de burada klibi çektiğimizi biliyorum ben. Bence Nazmi anlatsın o zaman bunları.
Tabii e, Erkmen abicim, şimdi e, Barış Manço'nun bir Şubat bin dokuz yüz doksan dokuz yılında ölmesi tüm Türkiye'de, hatta dünyada e, büyük yankı uyandırdı. Ani bir ölüm oldu. Aynı şekilde Alanya halkı da e, çok üzüntülüydü. Alanya Belediye Meclisi e, toplandığı zaman Alanya'da bir Barış Manço Parkı yapılmasına karar kıldı. O zaman da belediye başkanımız Sayın Avukat Hasan Sipahioğlu'ydu. Onun önderliğinde Alanya Belediye Meclisi bir karar aldı. Alanya'nın uygun görülen bir alana Barış Manço Çocuk Parkı'nın isminin verilmesi ve yapılması ile ilgili karar alındı. Biz de buna istinaden hazırlıklarımızı yaptık. Ben Lale Manço'yu aradım. Telefonla görüşmeler yaptım. Kendisi de çok mutlu olduğunu söyledi. Hem Doğukan'ı hem Batıkan'ı alarak parkımız hazırlandıktan sonra açılışına katıldılar.
Parkta zaten tam Alanya Belediyesi'nin hemen yanı başında.
Yanında en önemli yeri, şehrin merkezinde, en önemli yerinde sanatçımıza da zaten öyle güzel bir yer yakışırdı.
En önemli şey şehrin merkezinde.
Ee, çok büyük bir izdiham oldu. Bütün yani halkımızın Barış Manço'ya olan sevgisi, ilgisi aynı şekilde ailesi ne de hissettirildi, hissettirildi. Çok aşırı kalabalık vardı. Ee, biz de çok mutlu olduk. Ee, güzel bir şekilde misafirlerimizi Alanya'da ağırladık. E, tabii Lale Hanım'la konuşmalarımız, görüşmelerimiz neticesinde Alanya'da bir klip çekilmesine karar verdik. Tabii bunun için hazırlıklarımız gerekiyordu. Hem sponsor bulmamız gerekiyordu. Bir bütçesi olacaktı. Çünkü kalabalık bir ekip gelecektiniz. E, ben İstanbul'a gittim. E, Lale Hanım'ın e, Kadıköy'deki of
Şu anda e, Manço Prodüksiyon orası.
evet, aynen.
Doğukan Manço bizim e, bin dokuz yüz altmış dokuz bin dokuz yüz yetmiş yılında biz e, Manço Prodüksiyonu kurmuştuk Barış'la. Ama ondan sonra e, çalıştıramadık e, orayı. Çünkü apar topar askere götürdüler. Askere aldıklarında Barış'ı bu sefer daha kolay yoldan iş yapalım diye Ozan Reklam isminde e, bir reklam ajansı kurduk.
Hı? Hı?
Ozan Reklam'la birlikte bir e, ara verildi. Ama o arada uzun bir ara oldu. Ancak e, Manço Prodüksiyon Barış gittikten sonra tekrar e, Doğukan'ın marifetine devreye girdi. Sen o binaya geldin. O sarı binaya, Sarrafahir'deki o sarı binaya geldin.
Aynen o sarı binaya geldim. Evet, e, tabii Moda'daki eve de gittik ama e, Arşivden e, hangi parçalar olabilir? E, bugüne özel, e, Barış Manço öldükten sonra ilk yayınlanacak klibiydi. Hangi parça daha anlamlı olur? Beraber oturduk. E, hatta ilk defa sizi de ben orada gördüm.
Hı hı.
Sizinle orada tanıştık.
Evet.
E, oturduk. Hangi parçanın...
Şimdi, şimdi e, yirmi sene önceye gittiği için e, Erkmen abi ya da sen siz oldu.
<laughs>
Şimdi, şimdi nostaljiyi yaşamıyor aslında. <laughs> Bu bir geri dönüş aslında bu.
E, tabii orada hangi parçanın olacağına karar verdik. E, biraz da uzun olması gerekiyordu. Daha anlamlı olsun. Bir de Alanya'nın da farklı yerleri tanıtılması açısından. E, Barış Manço'nun ölümün yıl dönümünde e, ilk klibinin olması sebebiyle Beyhude Geçti Yıllar isimli parça uygun görüldü.
Evet.
O parçayla ilgili çalışmalara başlandı. Tabii bu arada Doğukan geldi, Batıkan geldi, Lale Hanım geldi.
İşte
Duygu Gök diye genç bir kızımız vardı.
Evet.
E, o zaman ajans tavsiye etmiş. E, Duygu Gök de katıldı. Sonradan da Duygu çok...
Bütün o bütün onların hepsini e, biz e, şey diyoruz. O, o işin o tarafını biliyoruz ama e, o organizasyonu nasıl yapıldı? Ondan sonra oraya işte sponsor olarak kim, hangi şartlarda nasıl şey, onlardan uzak yakın hiç ilgimiz yoktu. Bizim biz şey, e, her zamanki gibi gittik geldik buraya.
Aynen.
dört beş gün mi sürdü, beş gün sürdü.
Kalabalık da bir ekip geldiniz. Böyle kırk kişi falan vardı.
Kalabalık bir ekip olarak da geldik. Hep beraber geldik burada. Hem işimizi yaptık, hem yedik, hem içtik. Ondan sonra derviş, yani dervişin karnı doyunca gözü pabucunda olurmuş. Biz burada karnımızı doyurduk, gezdik, eğlendik, klibimizi çektik. Ondan sonra da teşekkür ettik, el salladık, ayrıldık.
Ama o bir hafta Alanya için çok güzeldi.
Ama o bir hafta müthişti.
Çok güzeldi çünkü her gün e, kliple ilgili haberler yayınlandı. Bütün televizyon kanallarında. E, değişik açılardan vardı.
En az otuz gazeteci vardı, televizyoncu vardı.
Evet, evet. E, ünlü magazinciler de vardı. Aykut Işıklar, Kalafat gibi değerli vardı.
Vardı, Savaş Kalafat vardı, Ateş Çelik vardı.
Birçok isim vardı. E, herkes gezdi, eğlendi, çekimini yaptı, işini yaptı. E, Alanya için de güzel bir, değişik bir hikaye oldu. E,
Yani şimdi bir de şöyle bir şey var. E, bu e, Barış'la, Barış'ın kişiliğiyle de ilgili tabii ki yani. Barış adı, adı gibi barışçı bir adamdı. Ve e, öyle kavgayla, gürültüyle falan filan işi yoktu. E, Barış'la ilgili bir şey olduğu zaman da aslında aynı o, o barışıklık aslında hep sürer gider. Hani derler ya, nerede çokluk orada bokluk. Aslında elli kişiye yakın bir grupla geldik buraya. elli kafadan elli ayrı ses çıkıp elli defa kavga da edebilirdi insanlar. Ama bunların hiçbir tanesi olmadı.
hiçbirisi olmadı. Bir de herkes Barış Manço'nun ismi geçtiği için herkes canı gönülden, hiçbir menfaat beklemeden yirmi dört saat bu ekibe destek için elinden geleni Alanya halkı yaptı.
Hiçbirisi olmadı. Evet, aynen. A, yaptı. Evet.
Gittiğimiz Aralık ayında, e, Aralık bin dokuz yüz doksan dokuz, on beş Aralık'tı. E, başladık. dört beş gün işte bir hafta sürdüğünü düşünelim. E, güzel günler geçirdik. Daha sonra klibimiz Kral T V'de İlk defa yayınlandı. E, çok e, on, e, top onda sürekli olarak böyle bir buçuk iki ay süresince sürekli e, gösterime girdi.
Evet, evet. O yani Barış'ın gittiği zaten o yıl bir yıl Barış'ın yılıydı.
Diğer kanallarda yayınlandı da. Evet. Evet.
Ama çok A T V ana haberini Barış'ın şarkılarından açardı, kapatırdı.
Evet.
Öyle o hüzün dolu bir yıldı ama Barış Manço yılıydı o bin dokuz yüz doksan dokuz yılı.
Evet. Evet. E, güzel günlerdi.
Evet.
E, güzel bir ekip tanıdık.
Burada şey ettik.
Onlar da Alanya'yı tanıdılar.
Bizim için de iyi oldu. Bir kere çocuklar için çok iyi oldu. Doğukan Batıkan için çok iyi oldu.
Evet.
Çünkü e, klibin e, yapısı, klibin konusu aslında bir e, oğulun babasının izinden gidip babasıyla ilgili anıları peşine düşmesiydi.
Doğrudur.
Onun için e, çoğunlukla zaten klip, klip içinde de çek, çektiğimiz mekanları hep daha önce yediden yetmiş yediye gelip de çektiğimiz yerlerde çektik hep.
Evet. Evet.
Yani öyle bir... Ama biz zaten şeyde de çok e, mutlu ayrılmıştık. Allah var. O seksen dokuz yılında Barış'tan gelip de burada yediden yetmiş yediye çektiğimizde e, yine yani mükemmel de o zaman da mükemmel.
E, tabii.
Bizim için fevkalade bir çalışma olmuştu. Dediğim gibi daha önce e, çok kalabalık bir grupla gelmekle birlikte ağız tadıyla e, hem burada çok güzel günler geçirdik hem de başarılı, çok iyi bir iş çıkardık ve e, İstanbul'a döndük. Ben e, söylemiştim, dördüncü defa gelişimdi. E, Alanya üç bin nüfuslu tanıdığımı varsayalım. üç binden üç yüz otuz üç bine geçişine tanık oldum ben.
Evet.
Bir insan hayatında aslında bir yerin böylesine bir gelişimi yaşıyor olmak kendi şehrinin dışında önemli doğrusu.
Çok şeyler değişiyor ama anılar kalıyor. Bizim için güzel anılardı. Ee, sizleri tanımak, Lale Hanım'ı, Doğukan'ı, Batıkan'ı ve o organizasyonda birçok insanla tanıştık, samimi olduk, ilişkilerimiz devam etti ki hala devam ediyor. Bazıları da rahmetli oldu. Ee, güzel anılar, ee, anılarımızı tazeledik. Erkmen abi çok teşekkür ederim. Çok sağ olun böyle bir...
Yani bu şimdi e, aslında her insana nasip olmayan bir şey.
Evet.
E, İnsanoğlu geliyor, ilk nefesten geliyor, son nefesten de gidiyor.
Gidiyor.
O ilk nefesten son nefes arasına bir takım şeyler sıkıştırıyor.
Sonra bu sıkıştırdıkları anılar halinde hüznüyle, sevinciyle bir yük olarak sırtında taşıyor. Ama bazı öyle insanlar var ki o yaşadıklarını iz olarak, leke olarak insanların zihinlerinde bırakıyorlar ve öyle geçip gidiyorlar. Bence e, illaki bir eserin sahibi olmak değil ama bir esere katılımcısı olmak da çok önemli. İlla ki ben çektim değil, ben sebep oldum diyebiliyorsa da bir insan aslında bence yaşamına iz bırakabiliyor. Bana göre sen de o insanlardan bir tanesisin. Sağ ol.
Çok sağ ol Erkmen abicim.
Biz de seni tanıdık. Sağ ol.
Sağ ol.